Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili YouTube takipçilerim. İstanbul'da bir yalının çekimine gelmedik. Niyazi abinin yanında, koyun çobanının yanında baraj manzaralı on üç bin dokuz yüz elli metrekarelik bir yerin çekimine geldik. Niyazi abi de göster. Eski beraber çalıştık. Kaç gün çalıştık Niyazi abi? on beş yirmi gün bir kümeste beraber çalışmıştık.
Bir, beraber e, çalıştık. Bir ay, bir aya yakın çalıştık beraber.
Nasıl çalışıyordum ama iyi çalışkanı.
Süper, süper çalışkan adamdı.
Yumurta topluyorduk. Ondan sonra başka kümes bakımı yapıyorduk.
<laughs> Kümes bakımı yapıyordu. Allah işini daha rast getirsin.
Evet.
Çok ilerledi işi.
Sağ ol Niyazi abi.
İşi daim olsun.
Sen burada ne yapıyorsun? Koyun yapıyorsun.
Koyun, koyun gidiyorum ben abi.
Keçi, keçi de vardı. Keçi.
Keçi de var bende, keçi de var.
Buradan yol var değil mi Niyazi abi?
Var, o aradan yol çıkıyor yukarı.
Evet arkadaşlar. Ver Türkiye şimdi. Resmi yolumuz var ama yolda bir elli metre kadar e, şu tarlanın hemen açılacak.
Açılacak, açılacak arazi e, şey var, ağaçlandırma var. Açılacak orası.
Kepçeyle açılır. E, bakın burada manzara bu. Bu yer aşağıya kadar gidiyor değil mi abi?
Barajı sıfır.
Baraja sıfır bir yer, bir yer. Şu manzaraya bakın.
Halim oradan beni de çek böyle bak. E, Niyazi abi yoldan, eski yoldan gidiyor da.
Heh, Niyazi abi eski yoldan gidiyormuş. Bakın arkadaşlar. Görüşürüz Niyazi abi.
Görüşmek üzere Halim. Kolay gelsin.
Sağ ol. on üç bin dokuz yüz elli metrekare bir yer burası arkadaşlar. Bakın Manyas Barajı. Manyas Ovası buradan sulanıyor. Yerimiz direkt buradan baraja kadar iniyor. on üç bin dokuz yüz elli metrekare resmi kadastro yolu var. Köye bir, bir buçuk kilometre, iki kilometre var. Karşısı da Manyas Ören Köyü. Süper bir manzara var. Zaten drone görüntüsünde bölgeyi göreceksiniz. Ya harika bir yerdesiniz arkadaşlar. Güzel bir yerdesiniz. Bu meşe ağacı falan yerimizin içerisinde böyle yerimiz iniyor. Bakın burada e, biraz meyilleşiyor. Yukarılar düz ama tabii ki e, meyil olmasa da şey olmuyor. Buradan e, su motoruna atarak yukarıya su basabilirsiniz.
Vallahi yer çok güzel bir yermiş. on numara beş yıldız bir yer. Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Böyle barajın kenarına kadar ineceğim. Size bu yeri göstereceğim. Burayı kaçırmayın diyeceğim. Siz yeri anladınız. Oh, çok güzel dağ kekikleri var arkadaşlar burada. Oh. Yer on numara bir yer arkadaşlar. Gerçekten yer çok güzel bir yer. Bayıldım yere. Çok güzel kekik kokuyor. Manzara bu. Resmi kadastro yolu var. on üç bin dokuz yüz elli metre bir yer. Buraya bağ evi ruhsatı alabilirsiniz. Şöyle manzara bu işte. Gözüm gönlüm her şeyim açıldı burayı görünce arkadaşlar. Burayı kaçırmayın. Vallahi yer çok güzel bir yermiş ya. Aracımızla buraya kadar geliyoruz. Arazimizin başına aracımızla geliyoruz. Balıkesir Gönen Çalıca Mahallesi. Balıkesir Gönen Çalıca Mahallesi. Böyle yavaş yavaş iniyorum. Dikkat ediyorum arkadaşlar. Bakın şu manzaraya bakın. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar.
Bu güzellikleri yaşamak istiyorsanız, şu ağacın arkasında resim çekinmek istiyorsanız, burayı güzel böyle meyvelik yapacaksınız. Yukarıya evinizi yapacaksınız. Buradan yürüyüş yolları yapacaksınız. Bakın. Şu manzaraya bakın arkadaşlar. Suyun dibine kadar ineceğim. Şu, şu ağacın dibinde çayınızı yudumlamak var. Kahvenizi içmek var. Vallahi Starbucks'taki kahveden daha lezzetli olur buradaki kahve. Balığınızı tutacaksınız. İsrail sazanı olur burada. Oltanızı atıp balığınızı tutacaksınız. Mangalınızı yapacaksınız. Sağlıklı besleneceksiniz. Ya da mangalınızı yapacaksınız. Kekik de burada var. Dağ keki. Hemen e, kekikleri kurutup etin üstüne atacaksınız. Evet. Geldik geldik. Bakın. Yer burası işte. Hayat burada. Hayat burada arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Buraları görün. Bir de şöyle bir algı var. Baraj su basar mı? Arkadaşlar bizim barajla yerimizin yükseklik arasında zaten en az yetmiş seksen metre yükseklik var. Çünkü hafif meyilli ine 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 iniyorsun. Allah yer burası. Bakın şu yerin güzelliğine. Şöyle suya kadar ineyim.
Su burası. Yer burası. Yer burası. on üç bin dokuz yüz elli metrekare resmi kadastro yolu olan yerimizin çekimini bitiriyorum. Buraya sahip olmak isteyenler için telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Alim Yetkin. Sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkiye Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız. Bize verdiğiniz destekler için hepinize teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle bir hafiften gezdiriyorum. Bu güzellikleri bakın, kalp işareti var. Çok güzel. Bu güzellikleri size yaşatmaktan mutluluk duyuyorum. Buraya sahip olmak istiyorsanız elinizi çabuk tutun. Vekalet mi göndereceksiniz, kendiniz mi geleceksiniz? Elinizi çabuk tutun. Hiç boşuna bu sahibini falan araştırmaya çalışmayın. Hiç boşuna başka yerlere, şeylere tenezzül etmeyin. Tenezzül edenler yarı yolda kalıyorlar. Çünkü geçen şey dün dün daha geçen değil mi? Dün bir buçuk milyon alacağı bir yeri gitmişler, köyde araştırmışlar. Bir altı yüz elli dediler. Demiş sahibi. Biz emlakçıya sözleşmemiz var, gidin onlarla konuşun demiş. Biz aradık, bir beş yüze bir altı yüze vermez misin? iki milyon yaptılar yeri arkadaşlar. Siz şimdi diyeceksiniz, siz o adamın malını satmayın. Maalesef durumlar böyle. Siz de köyleri gezmeyin arkadaşlar. Köyleri gezmeyin ki insanlar yani yerle ilgilendiğini görülme, görmesin. Köylü de tabii ki ne kadar yüksek satarım onun şeyinde. Son anda satarken bile acaba birisi daha fazla para vermez mi düşüncesi var. Evet arkadaşlar. Son kararımım, burayı kaçırmayın diyorum. Beni siz tanıyorsunuz. Beğendiğim yeri biliyorsunuz. Video on dakikadan fazla sürdü. Artık yani siz de anladınız burayı. Yeşil, mavi, tekrar yeşil. Ne ararsanız var. Tek sıkıntı parasal sıkıntı.